Countryballs Maceraları Bölüm yirmi bir, Kuzey Kıbrıs ve Zengezur'a Büyük Sürpriz. Kardeşim evimiz, daha doğrusu konağımız gerçekten mükemmel. Aynen beğeneceğini söylemiştim. Bir de kardeşim sana bir haberim var, dün Yunanistan'a uğradım ya. Eşlerimiz hapisten çıkıyormuş, ikisiyle de görüştüm. Suçsuz olduklarını anlamışlar sonunda, anlamalarına kadar üç yıl geçti ama neyse, yine de çok mutluyum. Baba ne konuşuyorsunuz? Ha anne. Şey öylesine ekonomiden falan konuşuyoruz, sıkıcı sıkıcı şeyler yani. İyi tamam, o zaman ben de gideyim. Niye söylememe engel oldun? İkisini de söyleme, sürpriz olsun. Yönetmenim nasılsınız? Benim senaryo gereği sizinle konuşmamam lazım, niye belli ettiniz? Ne bilelim öylesine konuşuruz diye. Benim görevim senaryo yapmak mı, yoksa öylesine konuşmak mı? Haklısınız ancak bazı kişiler bizim serimizin adını çalmış. Zaten böyle olaylara alıştık, sen kanalımızda topluluğa bıraktığım söze bak, dahasını tartışmaya gerek yok. Haydi ben kaçar.
Lan upelu ok ln çeli durur. Sen bekle ben hemen unu satın alıp geliyorum.
Kuzi Kabizan evi buraya yak ana bir geekik yapmak in oraya gideyim.
Yazın bu zamanlarımda bununla uğraşamam.
Ben kendim bırak beni İngiltere beni buraya getirdi.
Daha iyi ya daha fazla izlemediğim o zaman. Lan Kıbrıs neredesin? Neyse umurumda değil tek ar edeyim.
Ev gördüm ama mal kuzi tirko burada değil nereye kat acaba?
Yıkandığım iyi oldu.
Kuzi tirko ke lan ortaya. Nereye kadın? Ev niye bu kadar iron ya?
Artık çıkabilirim. Lan buraya nasıl girdin?
Sanane, aynı zamanda seni dövmeye geldim.
Sen mi döveceksin, göreceğiz.
Ne yapacaksın onunla, ha ha ha.
Yandım Fatma, yanıyorum! Yanıyorum!
Geber. Şimdi sıra son dokunuşta.
Mada kurdun beni.
Bir daha da sakın geri dönme. Sonuçta ne demiş Atatürk, geldikleri gibi giderler.
O M I S G B Bez K.
Merhaba Giltir.
Merhaba Israel, Kıbrıs Nerd.
Teşekkür ederim.
Eniakin.
Usala yakalayıp Arda satmaya balams ben hemen aldım.
Tamam rica ederim ama Kıbrıs Nerd.
He onu diyen bilmiyorum Arda birden kayboldu.
Ne dedin sen kayıp mı oldu?
He aynen ne var ki bunda? Lan bittik biz.
Ko hemen onu bulmamız lazım.
Tamam u common di eve bırakayım sonra kom.
Kabakol.
Üç yıl önce. Lan yalancı İran'ın evine bak sen. Oğlum ev çok iyi, bu da zengin çıktı. Neyse boşver, şimdi benzin getirdin mi? Yok, kolonya getirdim abi. Lan sen mal mısın? Niye benzin getirmedin? Abi biz zengin miyiz de benzin alabilelim. Doğru diyorsun, neyse yürü de ona bize borç vermemenin cezasını gösterelim. Tamamdır. Dök bakalım. Şimdi de yak. Ha.
Ne yaptınız?
Biz mi yapmışız? Kim yaktı lan evimi? Şu ikisi yaktı.
Yemin ederiz biz yapmadık iftira ediyorlar.
Aynen kesin öyledir, gerisini hakime anlatırsınız. Ne kadar ayıp, bir de kolonya bidonu ile yakmışsınız. Şu Türkmen salağı da evin diğer kısmını yakıyordu. Türkmenelini bilmem ama Güney Azi'nin bana gıcığı var. Neyse ne kadar teşekkür etsem az, istediğiniz borç olsun başka şey olsun hepsini veririm. Eyvallah. İkinize gelince polis birazdan gelir, Allah bildiği gibi yapsın ikinizi de. Aradan üç yıl geçer. Sonunda kavuştuk.
Evet. Hadi hemen eve gidelim alarms okeyledik. Ben seed.
Tamamdır. Suri Türk arabayı getir. Abi binebilirsiniz. Gelirler. Baba hoş gel. Anneciğim. Siz kimsiniz?
Ben senin annenim konyama renmesin.
Evet ama anne demek neydi? He hey kesin oluyordu, yaşasın benim de oldu. Bölüm yirmi bir son. İzlediğiniz için teşekkürler.